Sosyal Lig Analiz YouTube kanalından herkese merhabalar. 11. hafta tavsiye içerisinde yine sizlerle birlikteyiz. Ali'cim 10. haftaya baktığımızda özellikle pazartesine güne kadar puanlar hep yerlerde gidiyordu. Acaba yüzü geçecek miyiz muhabbeti dönerken pazartesi işin seyri değişti. Çok farklı bir boyuta geçti. Özellikle diğer sabahın katkılarıyla. Burada senin de bir pişmanlığını biliyorum. Ali ile yaptığım programda buna değinmiştin. Neler söylemek istiyorsun geçen haftayla ilgili?
Evet, yani pazartesi günü yani puanlar fırladı. Dia Sabia'nın aldığı 17 puan, işte Valencia asist, İrfan Can gol, onun yanı sıra işte Sivasspor'dan defans oyuncular yine clean sheet puan aldılar. Evet, söylediğim gibi ben de yani son ana kadar Dia Sabia'yı kadromdaydı. Sırf biraz sürpriz olsun diye dediğim gibi hani farklı bir oyuncu olsun diye sürpriz hakkımı, o haftaki sürpriz hakkımı kullanayım diye Gradel'den yana seçtim. Yani birçok kişinin hani Gradel'i almayacağını düşündüğüm için Gradel'i tercih ettim. Gradel de bana sürpriz oldu açıkçası. Yani son anda kadrodan çıkarılmış sakatlıktan dolayı diyorlar ama ne kadar sakatlık bilmiyorum. Bu beni etkiledi, kötü etkiledi. Dia Saba olsaydı yani şu anda sıralamada ilk onun içerisinde dahi olabilirdim. Öyle söyleyeyim. O anlamda biraz tabii pişmanlığım var Dia Sabia konusunda.
<laughs> Ya bu oyunun biraz da galiba bu psikoloji yönetme önemli.
Bu çok emin olduğum bir oyuncu.
Bazen o anlarda verdiğimiz karar, kriz anlarında verdiğimiz kararlar çok önemli ve çok fark atıyor haftaya. Ben de yani daha önce telefona görüştüğümde bildiğim için Ali sürekli Dia Saba'yı ağzından düşürmüyordu yani yayında da dile getirdi. Hatta ben Dia Saba'yı kadrosuna çıkardığını dahi bilmiyordum.
Evet.
Sonradan bir tesadüfen bir bakayım dedim. Bir baktım Ali <laughs> sürprizle karşılaştım. Neyse bu uzun bir yol Ali'cim. Her zaman böyle şeyler oluyor. Önemli olan devam etmek, sürdürülebilmek önemli. Biz de yavaş yavaş yeni haftaya geçelim istersen. Geçmiş geçmişte kaldı. Yeni haftaya merhaba diyelim biz o zaman.
Tabii ki öyle. Önümüze bakacağız.
Ali'cim yine kaleci kısmıyla başlayalım tekrardan. Peki kaleci için bu hafta ben öbür sözü söylemek istemiyorum çünkü başka şey olmasın diye direkt topu ben sana atacağım. Kaleci için bizlere hangi isimleri hazırladın?
Evet. Kaleciden yana şansımızın iyi gittiği bir sene yaşıyoruz. İnşallah yani bu kaleci konusunda devam ederiz. Şimdi geçen gün Telegram'da sohbet ederken bir tane takımdan bahsettim. Dedim ki ya bu ne biçim takım? Burgos diye bir takım var. İspanya 2.
İspanya 2.
Liginde.
Liginde.
Ya 11 maçta hiç gol yememiş dedim. Dakikada 87 idi paylaştığımda maçı. Dedim lan ne biçim takımmış dedim ya 11 maçta hiç gol yememiş. Vallahi helal olsun. Nasıl bir savunması var dedim. Paylaştım. Bir dakika sonra gol yediler. Bir dakika sonra gol yediler.
Ah.
Ya bir güldüm ki bana.
Ali'cim maşallah dediğin herhalde kısa bir <laughs> tamam ben oraya girmiyorum o zaman hiç.
Ya,
Topu direkt sana vereyim ben.
ya, aynen. Çok fena güldüm o an ya dedim. Lan dedim adamlara nazar ettim. Adamlar paylaştı paylaşmaz gol yediler dedim.
Kaleci konusunda da aynı sıkıntıya düşmek istemiyoruz ama maşallah iyi gidiyoruz. Bu hafta benim bir numaralı kaleci adayım açıkçası Galatasaray'da Muslera olacak Aydın. Ben Galatasaray'ın bu hafta iç sahada kazanacağını düşünüyorum. Banko bence Galatasaray. Muslera diyorum. İlk kaleci adayım o. Sonra ben birçok kişi belki düşünmeyebilir ama ben Fenerbahçe'den Altay diyeceğim bu hafta. Kaleci adayı olarak. Ve yani şöyle, ben o maçın çok gollü geçeceğini düşünmüyorum. Dengeli bir oyun olacak. Maksimum 1-0 2-0'lık bir skor çıkabilir diye düşünüyorum Fenerbahçe adına. Ya düşüncelerim o şekilde. Katılırsınız, katılmazsınız. Boffin veya Alperen. Yani şimdi Boffin'de bir sakatlık vardı. Kaleci Alperen Antalyaspor'un kalesini koruyordu. Ama Boffin belki dönebilir bu hafta. Tabii ilk maç olacağından dolayı da kadroları göreceğiz zaten. O anlamda sıkıntı olmayacak bize. Antalyaspor'un kalesinde artık kim varsa Boffin ya da Alperen kaleye denenebilir diye düşünüyorum açıkçası. 3 kaleci adayım bu şekilde. Antalyaspor'da kim varsa Altay ve Muslera olacak. Tabii bir numaralı kaleci adayım Muslera benim. Yani yedek kalecim Boffin ya da Alperen ya da hangisi varsa ya da Altay. Yedek kaleci konusunda şu ana kadar daha karar vermedim ama net kalecim Muslera.
Teşekkür ederim Ali'cim. Antalya maçı ilk maç olduğu için o yandan biraz şanslıyız. Kadroları da göreceğiz zaten. Ali'cim, özellikle geçen haftaya damgasını vuran iki oyuncu var.
Evet.
Biri Caner Erkin, biri de Kalker. İki takımda, ikisi de takım arkadaşı. Biri attı, biri ortaladı, biri vurdu. Bu hafta da böyle bir performans bekleyebiliyor muyuz Caner'den? Caner çünkü asist kralı liginde şu an.
Evet, yani Caner'den her hafta bekleyebiliriz. Caner yani bir takımın bütün duran toplarını kullanıyorsa illaki bir de o takımda böyle uzun boylu kafa vuracak oyuncular da varsa ya Caner zaten çok iyi orta açan biri. Yani hatta Caner'in şu an tek özelliği orta açma özelliği yani. Onun haricinde çok da fazla <laughs> takıma çok fazla katkı sağlamıyor orta haricinde Caner zaten.
Öyle şöyle de söyleyeyim. Karagümrük de bir de şu an ligin en çok gol atan 3. ya da 2. 3. 4. takımlarından bir tanesi olabilir yani şu an. Yani bu aralar bayağı bir gol atıyorlar bakalım.
Ya tabii Fener'e 4 tane atınca öyle oluyor zaten yani. Yani Caner de büyük pay sahibi açıkçası burada. İyi orta yapıyor. Kornerler, duran toplar, olursa free kick yani Caner için. Caner tabii ki her zaman tercih edilir yani Caner. O zaman Caner Erkin diyelim yani.
Hı.
Tercih edilebilir yine Caner. Daha sonra yine Antalyaspor'dan Güray Vural veyahut Bünyamin. Şimdi onun ikisini bir yazacağız. Her ikisi de tercih edilebilir. Şöyle söyleyeyim yüzde olarak. Eğer şimdi Güray Vural sarı kart cezalısıydı. Galiba cezası bitti. Eğer Güray Vural kadrodaysa benim tercihim Güray Vural olacak. Güray Vural iyi orta yapan, keskin orta yapan bir oyuncu. Hatta zaman zaman gol pozisyonuna girip iyi de şut çeken bir oyuncu.
Yani benim ilk tercihim Güray Vural. Baktınız Güray Vural yok, Cemal'i oynuyor. Ben Bünyamin'i tercih ederim ondan sonra orada. Güray Vural veya Bünyamin tercihinden bir tanesi kadronuzda yer alabilir. Sonraki tercihim Ferdi Kadıoğlu olacak Fenerbahçe'den. Yani şu ana kadar Ferdi'den bir gol veya asist katkısı almadık ama Ferdi ya 10 hafta geçti. Artık bir skora katkı sağlaması gerekir diye düşünüyorum artık Ferdi'nin. Ferdi diyorum ben. Bir diğer defans oyuncu tercihim Adana Demirspor'dan Kevin Rodriguez olacak. Yani Konyaspor, Adana Demirspor iç sahada bence favori. Konyaspor gol yollarında biraz sıkıntı yaşıyor açıkçası. Adana Demirspor'dan Kevin Rodriguez hem belki clean sheet alabilir hem de duran toplardaki ustalığı da var. Çok güzel free kick gollerini izliyoruz Kevin Rodriguez'in. Kevin Rodriguez ismi düşünülebilir Aydın. Galatasaray ben dedim haftanın bence bankolarından bir tanesi benim gözümde. Yani Galatasaray'ı diğer programımızda eleştiriyoruz. Oynadığı oyunu eleştiriyoruz ama abi iç sahada bence karşılaşabileceği en iyi takımla karşılaşıyor şu anda Alanyaspor. Savunma anlamında zaafları olan bir takımla oynayacak. Artık iç sahada Alanyaspor'da yensin diye düşünüyorum Galatasaray. Ben Galatasaray'dan şimdi dörtlemek istiyorum açıkçası. Ama Galatasaray'da şöyle bir sıkıntı var. Kimle oynayacak? Yani şöyle bu yerli sıkıntısından dolayı yani Kerem mi oynar, Yunus mu oynar? Bu hafta Kerem'i kesti. Belki bu hafta Yunus'u keser. Yani hiç belli olmaz yani onu. Çünkü Yunus da kötü oynadı geçen maçta. Kerem en azından mesela uzaktan şutlarla etkili oluyordu. Yunus belki bir iki maç iyi oynadı gibi gözüktü ama Yunus'ta da hiçbir şey yok yani şu anda. Belki bu hafta Yunus'u kesebilir, öyle söyleyeyim ben. O anlamda kimden dörtleyeceğim konusunda emin değilim. Ama kale veya savunma konusunda Galatasaray'dan sıkıntı yaşamayacağım. Sacha Boey iç sahada etkili ama ben başka bir isim var. Abdülkerim. Abdülkerim'in geçen sene Konyaspor'dan bolca gollerini seyrettik Aydın. Galatasaray'da da aslında gole yaklaşıyor sürekli. Hep böyle ya kaleci kurtarıyor ya çok az farkla dışarı atıyor topu. Ama ben Abdülkerim'in gole yaklaştığını düşünüyorum. Onu söyleyeyim sana. Abdülkerim, Sacha Boey veya Abdülkerim tercihinden birini yapabilirler. Sonra yine iç sahada Kayserispor'la oynayacak. Ben karşılıklı gollerin atacağını düşünüyorum. Kasımpaşa Kayseri maçında Hader Gonay penaltı atma avantajıyla her zaman kadrolara alınabilecek, düşünülebilecek bir oyuncu Aydın.
Defans oyuncuları bu şekilde.
Teşekkür ederim Ali'cim. Gel gelelim geçen haftanın en çok iş yapan bölgesi orta sahaydı. Orta sahada almadığımız oyuncu bir Yunus vardı benim. Çok kötü geçti Yunus da özellikle. Pişmanlıklarından bir tanesiydi. Bakalım bu hafta önereceğin orta sahalarda kimi alalım kadromuza Ali'cim?
Evet, yani orta saha olarak şimdi bir kere Trabzonspor. Şimdi ben bir kere Antalyaspor'un kadrosunu bekliyorum, onu söyleyeyim. Önce şimdi geçen hafta Fernando oynamadı. Fernando'nun sakatlık durumuna bakıyorum. Çok fazla bir haber de görmedim Fernando ile ilgili. Eğer ki Antalyaspor'un ilk 11'inde Fernando varsa Fernando'yu tercih ederim büyük ihtimalle. Antalyaspor'un diğer kanat oyuncuları Gökdeniz, Gaşa, işte Luiz Adriano veyahut da Haji Wright hepsi forvet mevkiinde gözüken oyuncular olduğu için orta sahaya tercih edemiyorsun zaten onları. Bu anlamda biraz sıkıntılı. Ama kadrosuna bakacağım açıkçası. Eğer Fernando'yu kadroda görürsem Fernando'yu tercih edeceğim Antalyaspor'dan. Onun yanı sıra Trabzonspor'dan Trezeguet ve Bakasetas ikilisi yani her zaman bizi sıkıntıya sokan, özellikle iç saha maçlarında onu mu alsam bunu mu alsam diye sürekli düşündüren ikili. %40 Trezeguet, %60 Bakasetas diyorum kendi adıma. Öyle söyleyeyim yani yüzde vererek söyleyeyim. %40 Trezeguet, %60 Bakasetas. Yani ben daha yakınım Bakasetas'a bir tık daha. Mehmet Yam diyorum Aydın ben. Mehmet Yam geçen maçta sonradan girdi Galatasaray maçında. Demek ki sakatlığını atlatmış. Ben bu hafta tekrar Mehmet Yam'ın kadroya döneceğini düşünüyorum. Mehmet Yam Kayserispor adına her zaman çok önemli bir oyuncu. Açık geçeceğini, pozisyonunu geçeceğini düşündüğüm maçta Mehmet Yam da etki edebilir maça. Sonra son haftaların en formda oyuncularından bir tanesi Belhanda. Belhanda hani demiştim hatta yani Onyekuru tercihim olmayacaktı. Onyekuru da attı ama yani bakma Belhanda maçın her yerinde. Yani şu anda Adana Demirspor eğer bu durumdaysa bunun bir numaralı etkeni bence Belhanda. Çok iyi oynuyor. Servisleri çok iyi. Oyunu çok güzel yönlendiriyor. Penaltı özelliği var. Atma özelliği var. Duran topları da Belhanda kullanıyor. Yani Belhanda'yı almamak için hiçbir sebep yoktur diye düşünüyorum. Daha sonra ben Beşiktaş Trabzon'un karşısında kötüydü ama ben Hatayspor maçında Beşiktaş'ı kazanmaya yakın görüyorum açıkçası. Hatayspor'un hafta arası Türkiye Kupası maçı da vardı. Türkiye Kupası'ndan da elendi Hatayspor sürpriz bir şekilde.
Evet, kırmızı kart görmüşler bir de.
Evet.
Palet'teydi yanlış hatırlamıyorsam.
O yüzden Beşiktaş'tan N'Koudou tercihim de var açıkçası. Edebilir.
Fenerbahçe, yani ben 1-0 veya 2-0 skorla ben kazanacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Yani bence kazanır Fenerbahçe. Joao Pedro ve İrfan Can ikilisi var orada da. Orada da şimdi İrfan Can'ın İrfan Can'ı Jesus lig rotasyonunda kullanıyor. Yani ligde oynuyor İrfan Can. Avrupa'da sonradan genelde oyuna giren pozisyonda ligde İrfan Can oynuyor. Şimdi Pedro konusunda normalde ilk tercihim Pedro olurdu. Ama Pedro'yu Avrupa kadrosuna saklayıp ligde yine İrfan Can, Batshuayi, Valencia yapabilir orayı. O yüzden emin olamadığım için %40 Pedro, yine %60 İrfan Can diyeceğim ben orada. Yine İrfan Can'dan eski takımına karşı skora katkı bekliyorum. İrfan Can özellikle maçlarda biraz daha etkili oynuyor. Bu anlamda İrfan Can diyeceğim Aydın. Bir diğer orta saha oyuncum ise Borini. Fabio Borini. Son zamanların yine etkili oyuncusu Borini. Yeni oyun taktiğine göre forvet oynuyor. İleri uçta oynuyor Borini. Orta saha oyuncusu olarak gözüküyor. Bu iyi bir avantaj. Diagne oynamadığı zaman ya ki oynatmıyor şu anda Diagne'yi. İki maçtır kesti Diagne'yi. Borini deplasmanlarda özellikle ben bu oyuna devam edeceğini ve Borini devam edeceğini düşünüyorum forvette. Borini yine tercih edilir. Yani Ümraniye karşısında da baktığım zaman hani kazanabilir mi? Kazanabilir, belli olmaz. Karagümrük. Borini tavsiyesinde bulunacağım. Orta sahadan dediğim gibi baktığım zaman şöyle 6-7 oyuncu, 7 oyuncu var. Ha iki tane mesela Trabzon'dan ama Fenerbahçe'den ikişer oyuncu söyledim ama ben ikisini alın diye değil. Bu iki oyuncudan biri tercih edilir diye. Hatta onlardan da hangilerine yakın olduğumu belirttim zaten. Bakasetas ve İrfan Can'a yakınım açıkçası. Orta sahadan iki tane sürpriz isim söyleyeceğim Aydın. Bunlardan birincisi bu hafta kadro.
En çok beklediğim kısım burası aslında. En çok merak ettiğim sürpriz oyuncu kimi önereceksin diye. Bunlar çok önemli benim için.
Evet.
Kimi hazırladın çok merak ediyorum.
Yani çok şimdi şöyle böyle çok sürprizli bir hafta değil sorarsan, sıkıntılı bir hafta. Çok da kolay da bir hafta değil yani oyuncu tercih anlamında. İki tane sürpriz oyuncu tercihim var. Birincisi bu hafta kadroya gireceğini düşündüğüm Sergio Oliveira olacak. İkincisi de Galatasaray'dan birincisi Sergio Oliveira. İkincisi de Ankaragücü'nden Beritze olacak. Birçok kişi Giresun deplasmanında belki yani o maça birçok kişi bulaşmayabilir, öyle söyleyeyim yani bakmayabilir. Ama ben o maçta Ankaragücü'nü favori görüyorum Giresun karşısında ve Beritze yani ligimizde hani Biraz abartı olabilir ama gelecek dönemlerde bir, nasıl söyleyeyim, bir Visca, bir Trezeguet etkisi yaratabilecek bir oyuncu. Öyle söyleyeyim. Her hafta iş yapma potansiyeline sahip. Ben çok beğendiğimi söylüyorum Beridze'yi ve Beridze'yi de yine ben sürpriz adayı olarak söylüyorum. Bu iki sürprizden birini kadroda değerlendirebilirsiniz. Şimdi Sergio Oliveira konusunda ilk 11 olur mu olmaz mı? Ben ilk 11 olacağını düşünüyorum bu hafta Sergio Oliveira'nın. Çünkü Galatasaray gol yollarında çok sıkıntı çekiyor. Bu anlamda özellikle duran toplarda çok büyük bir etkisi var Sergio Oliveira'nın. Uzaktan şutlarda da öyle. Ben Galatasaray'ın orta saha rotasyonunda yani Torreira yaptığı zaman yaratıcılık anlamında biraz zayıf kaldı diyorum. Bu anlamda Sergio Oliveira tercihinde bulunabilir ki bulunacağını düşünüyorum. Eğer ben şöyle söyleyeyim, hani spor haberlerini takip edeceğim, Galatasaray muhabirlerini veya haberlerini, eğer Sergio Oliveira'yı herkes böyle ilk 11 gösterirse ve ilk 11 oynayacağına inanırsam Galatasaray'dan tercih edeceğim orta saha oyuncusu %99 Sergio Oliveira olacak. Öyle söyleyeyim sana yani. Hani sürpriz hakkımı oradan yana kullanacağım. Ama haberleri mutlaka takip edin diyorum. Orta sahalarda bu şekilde.
Teşekkür ederim Ali'cim. Galatasaray ve gol yiyorlar demişken az önce Ziraat Kupası bitti. Galatasaray gol atmayı <laughs> başardı diyeceğim. 7 tane gol attı bu akşam. Peki Ali'cim gel gelelim gol dedik. Forvet kısmına geçelim. Forvet için hangi isimleri önerirsin bize bu hafta?
Yani sezonun en verimsiz mevkii diyebilirim forvet için. Yani sezon geneli için geçerli. Şu ana kadar 11. haftaya geldik Aydın. Forvetler gerçekten verimsiz yani. Bir iki forvet hariç Valencia formda. Bu hafta gol atamadı. Asistle geçti Valencia. Çok yaklaştı. İrfan Can verdi. Valencia karşı karşıya atamadı. Çıkmadan hemen önce atıp da çıksa iyi olurdu. İrfan Can kadromdaydı zaten. Hani bir asist de ona yazardı. Kaptanım da Valencia'ydı. Oradan da gol yazardı Valencia'ya. Keşke o golü atıp çıksaydı Valencia. Fenerbahçe tutuktu bu hafta. Yani biraz skoru erken aldı ilk yarıda. Ve skoru yani bu sene hiç yapmadığı bir işi yaptı Fenerbahçe. Skoru korumaya oynadı ikinci yarıda biraz. Hani böyle oyunu rolantide götürdü. Ona rağmen 3-0 aldı götürdü maçı. Ne olduğunu anlamadan 3-0 bitti maç yani Fenerbahçe adına yine. Ben Valencia diyorum Aydın. Sonra haftanın en önemli forvet tercihi %99 Haji Wright olacak. Bak öyle çok büyük bir seçilme oranıyla Haji Wright olacak.
Çünkü Antalyaspor artık şuraya kadar geldi Antalyaspor'un yani. Taraftarında, futbolcularında, teknik ekibinde çok hırslılar. Nuri'yi falan çok hırslı gördüm. Mutlak kazanmak isteyecektir. Karşılarında da yani buna uygun bir rakip olduğunu söyleyebilirim. O yüzden Haji Wright önemli tercih. Sonra Galatasaray bence içeride yine Antalyaspor için söylediğim sözlerin aynısı Galatasaray için de geçerli. Yani şu anda topun ağzında diyeyim yani sana. Okan Buruk için falan. Hatta şu an ufak ufak teknik direktör konuşulmaya başlıyor Galatasaray'da. Yani Okan Buruk eline geçen Galatasaray fırsatını, yıllardır beklediği bu fırsatı çabuk kaçırmak istemeyecektir. Mutlak kazanmak isteyecektir. Bu anlamda Icardi de forvet adayı olarak denenebilir diye düşünüyorum. Yani kafamdaki düşündüğüm 3 banko forvet bu üçü. Aydın. Çünkü ben şöyle, ben üçlü forvet düşünmüyorum. Şu anda ikili forvet düşünüyorum. Ama üçlü forvet düşünenler için de Cenk Tosun biraz sürpriz olabilir. Yani sürpriz, biraz daha sürpriz bir forvet düşünenler için Cenk Tosun tercihim var. Cenk Tosun hırslı. Cenk Tosun ben girerse, oynarsa ki oynayacaktır. Golle buluşacağını düşünüyorum. Cenk Tosun'un bir de gol şansı yüksek bir oyuncu. Öyle söyleyeyim. Hani nasıl bazı oyuncular gol çeker ya. Yani Cenk Tosun da öyle biraz. Gol şansı yüksek. Ha bir de bu arada Cenk Tosun yani penaltı da kullanan biri. Yani onu da söyleyeyim. Penaltı da yani hani ki oynarsa Cenk Tosun'un kullanacağını düşünüyorum ben penaltıyı aynı zamanda. Hani 3 forvette oynayacak olanlar için de Cenk Tosun ve Trabzonspor'dan da Maxi Gomez tercih. Maxi Gomez çok da fazla hani böyle aman aman tutarak söylemediğimi söyleyeyim. Öyle söyleyeyim. Çünkü ya Trabzonspor hani maçları çok gollü geçmiyor bir kere Aydın. 1-0, 2-0, 2-1. Yani böyle. Ve bir de şu anda en son okuduğum habere göre Marek Hamšík zaten hani Abdülkadir Ömür sakattı. Yusuf Yazıcı kırmızı kart cezalısı. Djaniny'nin bir sakatlığı olduğunu haberini aldım. Sonra Hamşik'in de antrenmanı yarıda bıraktığı haberini okudum bugün. Önemli bir Avrupa maçına çıkacak Trabzonspor. Kızılyıldız deplasmanına gidecek. Yani Kızılyıldız deplasmanı çok zor bir deplasman, öyle söyleyeyim sana. Yani Hamşik'i riske etmeyebilir. O anlamda Trabzonspor Hamşik oynamadığı zamanlarda açıkçası oyunu açma, yaratıcılık anlamında sıkıntı çekiyor. Çok gollü geçmeyebilir bu maç. Kısır geçebilir. Yani biraz o yüzden hani Maxi Gomez'i yarım ağız söylüyorum diyebilirim sana yani böyle forvet tercihi. Ben alır mıyım? Açıkçası yani Samimi olmak gerekirse Maxi Gomez'i hiç düşünmüyorum ama almak isteyenler düşünebilir. Maxi Gomez forvet tercihlerim bu şekilde.
Teşekkür ederim Ali'cim. Peki Beşiktaş'la ilgili konuşurken Muleka düşünmez misin diye sormak istiyorum ya.
Ben şöyle yapabilir. N'Koudou, Cenk Tosun, Muleka yapabilir. Yani emin olamadım ben o konuda. Ama ben birinci tercihim Cenk Tosun olacağını düşünüyorum. Öyle söyleyeyim sana. Benim ilk tercihim Cenk Tosun o anlamda. Ha, Muleka da oynayabilir. Oynarsa da iş yapıyor zaten Muleka. Bir de Muleka'yı neden zaten birdenbire kesti? Anlamadım. Adam oynadığı her maç neredeyse gol atıyordu. Muleka. Muleka bir de böyle ekmeğini taştan çıkaran bir golcü. Öyle söyleyeyim. Çok böyle ummadık yerlerden gol atan bir oyuncu. Neden böyle birden kesti? Ben yani Valerien Ismael'in oyuncu tercihleri konusunda çok beğenmediğimi söyleyeyim sana. Belki taktik anlamında biraz daha böyle hırs anlamında hırslı ama ben açıkçası çok da tutmadım Valerien Ismael, öyle söyleyeyim. Oyuncu değişikliği, oyuncu tercihleri, oyun içerisindeki taktik değişiklikler çok da fazla tuttuğumu söyleyemeyeceğim Valerien Ismael açıkçası.
Teşekkür ederim Ali'cim. Oyuncu öneri kısmını bitirdik. Gel gelelim en önemli kısma, kaptan kısmına. Biliyorsunuz en çok puan aldığımız yer burası. Bu hafta bize hangi teknik direktörü, hangi kaptan adaylarını hazırladın Ali'cim?
Evet, ya kaptan adayları olarak açıkçası benim birinci tercihim Haji Wright olacak. Haji Wright'ı yani yedekleyeceğim oyuncu yani Icardi mi olur, Valencia mı olur? Yani şu an çok aradayım onun yedeği konusunda. Ama sanki Icardi'ye biraz daha yakınım. Galatasaray'ın içeride yani daha gollü bir galibiyet alabileceğini düşünüyorum o anlamda Icardi. Ama belli olmaz. Valencia yani kaptanım Haji Wright, Icardi veya Valencia'da yedekleyeceğim. İkisinden biriyle. Orta sahadan böyle kim olabilir kaptan? Yani baktığım zaman orta saha tercihlerine böyle Bakasetas düşünülebilir Trabzon'dan. Çünkü duran top ve penaltı avantajı var Aydın Bakasetas'ın. Zorlanacağı bir oyunda hani asist de yapabilir duran toptan, gol de atabilir frikikten, penaltı. Bakasetas'ı ben Kayserispor'dan sürpriz bir şekilde Mehmet Yam'la ya da Belhanda ile yedeklenebileceğini söyleyeyim orta sahadan. Orta sahadan kaptan tercihim bu şekilde.
Teşekkür ederim Ali'cim. Aklımdaki soru işaretlerinin aslında cevabı Telegram kanalında olacaktır büyük ihtimal. Eğer Telegram kanalımıza katılmayanlar varsa kanalımıza davet ediyoruz, bekliyoruz. Ayrıca bu YouTube'un algoritmasının daha iyi çalışması için, biraz daha iyi olmamız için kanalı beğenmeyi, abone olmayı, varsa öneri, görüş ve düşünceleri, eleştirileri her şekilde yorum kısmına da belirtebilirler deyip yavaş yavaş programı kapatayım Ali'cim. Herkese bol şanslar diliyorum. Son sözü sana bırakıyorum.
Evet, yani unuttuğumuz bir yer var. Teknik direktör kısmını da hemen söyleyeyim. Teknik direktör tercihimde Nuri Şahin ve Okan Buruk olacak. Yani ikisinden birini tercih ederim açıkçası.
Evet, yani zor bir hafta. Haftalar ilerledikçe sürpriz sonuçlar çıkıyor maçlardan genelde. Yani kadrolarda mutlaka bir iki tane sürpriz değişik oyuncu koyun. Hissettiğiniz, içinizden geçen oyuncuyu da alın. Çünkü o oyuncu genelde hani bir insanın içerisine doğuyorsa, ya ben bu oyuncudan hissediyorum, ya bu iş yapacak dersen genelde yapıyor yani oyuncu. Ben mesela bu hafta İrfan Can'dı. Yani kesin İrfan Can iş yapacak diye düşündüm içimden ve %100 alacağım diyorum İrfan Can'ı Fenerbahçe'den. Ve öyle oldu. Yani siz de onu mutlaka düşünün ve alın. O yüzden bu programı sloganımızla kapatalım. Kafanda da kalacağına kadronda kalsın. O yüzden pişman olma. Bol puanlar, bol şanslar diliyorum.